Hattımızın diğer ucunda e, Profesör Hasan Köni hocamız var. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Ee, ben bu hafta tabii mecburen e, geçen haftadan bu yana pek çok küresel gelişme, Trump-Xi zirvesi, dış politika alanında, uluslararası küresel politika alanında çok canlı bir gündem var sonbahardan bu yana ama e, karambolde Donald Trump'ın iç politikada e, ard arda darbeler yediği bir resim çıktı ortaya. beş Kasım iki bin yirmi dörtte e, seçilmişti. Yani seçilmesinin üzerinden bir yıl e, geçti henüz. Tabii başkanlığı sonra ama E, Donald Trump öyle on ülkede binlerce yıllık çatışmaları çözeceğim falan derken bir anda içeriden ilk seçim sınavından hem New York'ta hem valiliklerde e, mağlubiyetle çıktı. Gümrük tarifeleri yüksek mahkemeye takılabilir e, riski var. Hükümet kapanması var. E, rakip cephede demokratların sesi soluğu çıkmıyordu. Zohran Mamdani gibi acayip bir vaka var. Amerikan toplumu Müslümanların e, lobi gücünü arttırdığının işareti belki e, olabilir. Pek çok tartışma iç içe bir e, girdi hocam. E, ama Trump Amerika'sında e, bir acayip bir görünüm var. Bildiğimiz, alıştığımız Amerika'dan sanki biraz farklı gibi. E, en azından iç görünüm açısından. Ne dersiniz? E, Trump'ın e, durumu, rakiplerinin durumu bağlamında nasıl bir manzara görüyorsunuz?
E, efendim Amerika e, gördüğüm kadarıyla, ya, ya bildiğim kadarıyla e, demokratların ve cumhuriyetçilerin arasında e, bazı farklar var.
Hı hı.
Cumhuriyetçiler genellikle e, WASP'lar, yani beyaz protestan e, adamlar. E, Amerika'da biraz e, esmer olmak bile bir derece sizi böyle aşağı çeker. Sanki camdan bir fanus varmış gibi tepenizde. O esmerlik, işte Latin misiniz, İspanyol, İtalyan biraz daha e, yukarıda duruyor. Fakat işte Meksikalı şudur falan biraz daha aşağı. Zenciler falan e, değişik gruplar da var. E, bunlar e, daha aşağı. Genellikle bu etnik gruplar ve dini gruplar e, demokratlarda toplanıyorlar bu yapı içinde. E, bu yapı e, Biden'ın Ukrayna Savaşı nedeniyle e, gelen ekonomik boyutlarla bir, bir rahatsızlığa uğradı. Ve Trump'a ekonomiyi patlatacak zannettiler. Ona doğru beyaz adamların da milyonerlerin desteğiyle Trump kazandı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat tavrı ve gelişmeler e, öyle bir boyut olmadığını e, gösterdi. Özellikle göçmenlere karşı büyük reaksiyon. E, zaten şunu biliyorlar, e, Kızılderililerin dışındaki herkes göçmen.
Hı hı.
Yani Trump da göçmen, e, beyazlar da göçmen, siyahlar da göçmen, Çinliler göçmen, Müslümanlar göçmen, göçmen.
Evet. Evet.
Şimdi bu toplumun önem verdiği boyutları herkes kendi açısından yorumluyor. Ee, bir kısım Müslüman ülkeler diyelim, e, Türkiye'yi de bunun içine sokuyorum. Gazze'nin intikamı alındı. İşte kamuoyu bu yapılan İsrail'in yaptığı e, soykırımların karşısında bir reaksiyon ortaya koydu.
Hı hı.
Bu şekilde bir e, yaklaşım içindeler. Bir kısmı işte göç yaptırıyordu. Etnik grupların intikamı bu şekilde meydana geldi. New York etnisitelerin olduğu bir boyuttur. E, Museviler yenildiler bu sefer. Yahudiler. Burası bir e, Musevi kentiydi.
Evet.
En güçlü paraların, şeylerin, bankaların toplandığı bir yapıydı bu yerinde. E, fakat benim anladığım kadarıyla, yahut gördüğüm kadarıyla e, ekonomi çok önemli rol oynuyor Amerikan toplumunda. E, mesela e, bazı içecek firmalarının veya ekmeğe e, on sent bir zam yapsanız orada kamuoyu yürüyor, ayaklanıyor.
Hı hı.
İşte burada biliyorsunuz bir milyon da yapsanız kimsede bir hareket yok.
Evet. Evet. <chuckles>
Neyse onu alıp yiyorlar falan filan. Yani ekonomi açısından bir e, toplum bu. Çünkü fırsatlar ülkesi, fırsatlar ne?
Hı hı.
E, çalışan para toplayıp zengin oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında e, müthiş Amerikalı olmakla övünen kimse yok. Ama fırsatlar ülkesi olmakla övünüyor.
Hı hı.
E, demokratlara bakıyorsunuz. Çıkarttıkları başkan sistemine bakıyorum. Yani yakın zamanlar içinde bakıyorum. Obama Afrikalı bir zenci, oradan geliyor ve yükseliyor. Ve çok ilginçtir. Chicago Üniversitesi anayasa profesörü, karısı da Harvard mezunu. Şimdi böyle bir e, siyahi bulmak için C I A'nin çok uzun çalışmış olması lazım. Yani karısı Harvard mezunu, kendisi Chicago Üniversitesi anayasa profesörü, e, beyazlar arasında bile yok.
Hı hı.
Mesela Trump'ın hanımı ne okumuştur, Trump ne okumuştur? E, çok önemli bir yerlerde okumadı herhalde.
Evet.
Nereden belli oldu. Evet. E, şimdi Kamala Harris'e bakıyorsunuz. Savcılık seviyesine Kaliforniya'da gelmiş bir kadın.
Hı hı.
E, Mamdani'ye bakıyorsunuz.
Hı hı.
E, Columbia Üniversitesi'nde ders veriyor. Babası da Columbia Üniversitesi'nin hocalarından biri. Annesi de tanınmış bir rejisör, e, kitap yazarı falan. Şimdi bu fırsatlar ülkesinde yaratılan fırsatların meydana getirdiği insanlar.
Hı hı.
Şimdi bunlar kendi etnik gruplarının ve dini gruplarının ızdıraplarını biliyorlar. İşte eksik olan ne?
Hı hı.
Diyor ki bir genel kurul olarak ben diyor Netanyahu buraya gelirse onu diyor tutuklayacağım. Tutuklar mı tutuklamaz mı?
Evet.
E, kendi polisiyle federal yapı arasında, F B I arasında çatışma çıkar mı çıkmaz mı bilmiyoruz ama e, söylüyor. Biliyorsunuz siyasette atış serbestisi var. Yapılır yapılmaz konuşuyorsunuz, oy alıyorsunuz, sonra yapmıyorsunuz. Öyle geçiyor.
Evet.
Yani klasik bir model. E, peşinden ama ekonomiye yönelik bir takım e, boyutlar ortaya koyuyor.
Hı hı.
Ne diyor? Yeni marketler açacağım. İşte sağlık sorunu Amerika'da çok önemli.
Evet.
O yüzden diğer ülkelere gelerek işte saçlarını, başlarını, dişlerini yaptırıyorlar. E, Amerika'da e, korkunç bir fiyat. Eğer sosyal sigortalarınız yoksa, ki o da çok zor, e, bu türlü iyileşemezsiniz.
Evet.
O konuya eğiliyor. İşte otobüsleri bedava yapacağım diyor. Yeni marketler açacağım diyor. E, bu bir yazarın dediği gibi Türkiye'de de ilk başlarda bir parti denendi. Sonra başka bir parti bugün e, yürürlükte olan İstanbul yönetimindeki parti denedi.
Evet.
E, çok faydalı oluyor. Yani diğer e, etnik ve dini konulardan çok e, ekonomi çok e, etki yapıyor.
Hı hı.
Bu boyutu getirdi.
Hı hı.
Şimdi Müslümanım, demokrat, sosyalistim diyor. E, bizim anladığımız sosyalizm ile Amerika'nın anladığı e, sosyalizm çok daha değişik.
Evet. Evet.
Yani biraz sosyal demokrat gibi olan bir e, sosyalizmden bahsediyoruz. Yoksa Amerika'da komünizm ve sosyalizm tutunması mümkün değil. E, Amerikan Komünist Partisi üzerine bir makale yazmıştım.
Yani. Hı hı.
E, şu son zamanlarda yedi bin üyesi var. Ama bin beş yüzü F B I ajanı.
Evet.
Yani böyle bir sol var şeyde Amerika'da.
Evet. <chuckles>
O yüzden e, Mamdani'nin ekonomik boyutta bu olayları getirmesi, e, daha insancıl bir boyut ortaya koymasının çok önemli olduğunu anlıyorum. Ama bu e, ulusal alana yansıyacak mı?
Hı hı. Evet.
Yani bir yerde seçimleri alanlar var. Onlara da baktım kim olduklarına. Biri eski C I A ajanı, öbürü de eski asker.
Hı hı. Hı hı.
Yani New Jersey ile Virginia'da seçimleri alanlar, vali.
Valilik. Evet, valilik.
Evet, bunlar kurumsal yapının içinden yetişmiş insanlar. İşte askerler kahraman gözüküyor.
Hı hı.
E, C I A zaten halkın, kamuoyunun yolunu, izini biliyor. O yanında yol vermişlerdir. Ama bu yapı, yani Mamdani'nin öngördüğü fikir ve yapıların e, Amerikan ulusal yapısına yansıyacağını ve dış politikasında böyle bir tavır izleyeceğini tahmin etmiyorum.
Evet.
Ve peşinden şimdi karşı tarafın harekete geçmesini bekliyoruz. O yüzden analiz yapan arkadaşlara dedim ki bekleyelim.
Hı hı.
Şimdi beyazların, yani WASP'ların, beyaz protestanların ve Trump'a oy kazandıranların ne gibi bir tavır izleyeceklerini, şimdi yavaş yavaş olayı emiyorlar. Bu nereye gidecek ona bakacaklar. Bir takım sözler verdi.
Hı hı.
Bunları ne kadar yapabilecek? Ondan sonra karşı taraftaki olay büyümeye başlayacak. Yani
Evet hocam, ama çok çok da iyi dur. Ben yani sürekli görüyorum Batı medyasında, Amerikan medyasında da yani ekonomik gidişat parlak değil yani bu gümrük e, mesela çok para kazandırdı diyor Trump ama sonuçta vergilendirme yapıyor. İnsanların cebini yakıyor. E, onay oranı, e, ben Real Clear Politics'e bakıyorum mesela. Yani onay oranı, oranı sürekli düşüyor Trump'ın ve e, hep dış politika ile ilgilendi hocam. Dış politikada da işte e, sekiz dokuz anlaşma filan dedi ama ortada somut hakikaten bir Gazze ateşkesi, e, nereye gideceği belli değil var. Ha, çok büyük bir başarı yok bu anlamda ve dönüp dolaşınca da e, Amerikalılar dediğiniz gibi ekonomiye bakıyorlar. E, şimdi e, biraz sıkışmıştım da ara seçimler için giderek şansı azalmıyor mu? E, bir de şunu soracağım. E, demokratlar yok ortada, yani sıfırlanmış durumdalar. Mamdani'ye bile destek açıklamadı Chuck Schumer, yani e, hani kendi demokratları bile sahiplenmemiş gözüküyor. Çok böyle kakafonik bir görüntü var. Trump açısından da e, ara seçimlerde büyük bir mağlubiyet alırsa bütün gündemi suya düşer gibi. Ne dersiniz?
olabilir. Bernie Sanders'in desteklediğini gördüm bazı fotoğraflarda.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Elini falan kaldırmış durumda.
Mamdani, evet.
E, ama demokratların bu yeni uluslararası sistem içinde Amerikan ekonomisini nasıl kaldıracakları konusunda bir fikirleri yok.
Evet.
Yani böyle bir müthiş analizler herhangi okuduğumuz Amerikan dergilerinde aslında şu şöyle şöyle olması lazım, oraya buraya bize fazla mal satıyorlar diye şöyle şöyle yapamayız edemeyiz falan gibi bir e, boyut yok.
Hı hı.
Diğer ülkelerin kendilerine fazla mal sattığını, bunu önlemeye çalışıyorlar. Kendileri daha fazla onlara mal satmaya çalışıyorlar. Ve Çin'in etrafındaki ülkelerle bir takım anlaşmalara gidiyorlar. Mesela tartıştığımız konulardan biri de neden birdenbire e, Asya Türk Cumhuriyetlerinin e, Amerika'ya gidip Trump'ın önünde sıraya dizilmesi.
Hı hı. Evet, onu da soracaktım.
Ha, belki bu nadir elementler konusunda merakı var Çin yüzünden.
Evet.
E, Avustralya'dan tutun her gittiği yere nadir element topluyor.
Hı hı.
E, onların da işleyebilir hale gelmesi on iki sene sürüyor. Yani çıkarıp eritip altın bilezik yapamıyorsunuz dört saat beş saat içinde.
Evet.
Onun işlenmesi gerekiyor. O yüzden Çin'e muhtaç durumda.
E şimdi bu yapı nedir? İşte Orta Doğu'dan e, Azerbaycan'ın da dahil olduğu, Azerbaycan'ın, Türkiye'nin de dahil olduğu bir e, barış yapısı.
Hı hı.
Ondan sonra Orta Asya'ya kadar giden Türk Cumhuriyetlerinin bulunduğu bir sistemi yanına çekmeye çalışıyor. Daha evvel de şeye gittiğini gördük. Güneydoğu Asya'ya, işte Japonya, Güney Kore, Filipinler, şudur budur.
Hı hı.
Avustralya zaten onların yanında, Japonya ile birlikte. E, böylece Çin'i e, herhalde ekonomik açıdan çevreliyor.
Hı hı.
Şimdi efendim bu savaşa çıkar mı? Bazı televizyonlarda e, işte nükleer silahları hazırlayalım anlaşması konusunda nükleer savaş çıkacak mı çıkmayacak mı tartışmalar falan var.
Evet.
Biz de ekonomik açıdan başka boyutlara baktık. Bakın şimdi size bazı rakamlar vereceğim. Bunlar pek bizim ülkede tartışılmıyor.
Hı hı.
E, toplam ülkelerin kamu sektörüne ve özel sektöre olan borçlarını size veriyorum. E, Amerika'nın kamu ve özel sektöre olan borcu gayri safi milli hasılasının yüzde iki yüz ellisi. Japonya'nın yüzde üç yüz sekseni, Fransa'nın yüzde üç yüz yirmisi, Çin'in yüzde üç yüzü kamu ve özel sektöre borcu. Şimdi bu ülkeler bir takım savaş hazırlığı yapıyorlar ama bu borç içinde savaşmaları mümkün değil.
Hı hı. Evet. Rusya'nın var mı hocam?
Peşinden
Bu kadar borcu olduğunu sanmıyorum Rusya'nın. <chuckles>
e, Rusya'nın zaten çok nüfusu da yok. Azalan bir nüfusa sahip. Çok borcu da olacağını tahmin etmiyorum. Böyle çok lüks bir şeyler göremedik orada.
Evet. Evet.
O yüzden bu hesaplarda bu Rusya'yı koymamışlar hiç.
Bu, bu Anladım. Bu borçla nasıl mı savaşacaklar diyorsunuz hocam? Yani mümkün değil mi bu borçla? İyi bir şey, iyi bir haber.
E, tabii böyle bir durum var.
<chuckles> Hı.
E, şimdi bu ülkelerin nüfusları da azalıyor.
Hı hı.
Mesela Avrupa'nın nüfusu hızla azalıyor.
Evet.
E, Çin'in nüfusu da bir durgunluk içinde. Fazladan da bu ülkelerde e, önemli bir olay var. E, önemli bir olay, emeklilik olayı var.
Hı hı.
Yani e, nüfusun mesela yüz kişi emekliyse üç yüz kişilik bir çalışan olması lazım emekliliğin karşılanması için.
Hı hı. Hı hı.
Mesela e, on sene içinde Çin'deki emekli olacak insan sayısını vermişler. Dünya istatistik şeylerinden giriyoruz bunlara. yüz yetmiş sekiz milyon.
Hı.
Bunun yanında da nüfus kaybı oluyor. Şimdi bu yüz yetmiş sekiz milyonu karşılamak için altı yüz milyonluk bir çalışma grubu olması lazım.
Hı hı.
Ama ekonomide bir durgunluk var. Yani yapay zekanın getirdiği boyutlarda işte manifaktür yapıyor, teknolojik mal satıyor ama kendi halkı tüketmek istemiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani gelecekten emin değiller. E dışarıda da belli bir alım boyutu var. İşte gümrüklerle, şunlarla, bunlarla.
Hı hı.
Ve ülkeler Şimdi eskiden sosyalizme karşı kapitalizm, işte komünizm çok kötüdür, kapitalizm, demokrasi iyidir falan.
Hı hı.
Şimdi herkes kapitalist.
Hı hı. Hı hı.
Yani rejim değişiklikleri olabilir. O da ülkenin kendisine bağlı. Peki kapitalizm kapitalizme karşı ne ileri sürüp de savaş çıkaracak? Burada bir e, boşluk var. E, o yüzden pek savaş çıkaramayacağını düşünüyoruz. Ekonomik açıdan savaş çıkaramayacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nüfusları açısından, gerileyen nüfusları açısından düşünemiyoruz. Bir tek Hindistan'ın nüfusu artıyor.
Hı hı.
Onun da yüzde doksanı e, okuma yazma bilmeyen, matematik bilmeyen insanlar. Geri kalan yetişen grubun önemli bir kısmı da dışarıya göç ediyor. Dikkat ederseniz hepsi Amerikan başkanlarının Hindistan kökenli.
Hı hı. Evet, evet. Evet, biliyorum.
Kamala Harris, işte yeni gelen Mamdani, şudur budur. Bunlar oraların kafası çalışan insanları. İngilizler tarafından alınmış, yetiştirilmişler, gelmişler ama hep Hint kökenliler.
Evet.
Belki de İngilizce okumalarının sebebi bunun nedeni falan olabiliyor. O yüzden çok değişik bir ortam var. Bu nükleer olay olaylarını, gelişmelerini, bilmem nelerini blöf olarak görüyorum.
Evet.
Ama bir kafası bozulursa bambaşka bir şey olabilir.
Evet. E, Biraz da evet hocam olabilir. Yani Trump bunlara e, cesaret edebilir mi? Ben çok emin ol- olamıyorum hocam. Yani bu Venezuela'da da bile Batı medyasına bakılırsa tereddüt ediyor. Yani bir Domuzlar Körfezi ma- e, benzeri bir sonuçla karşı karşıya. Yani Trump'ın böyle bir askeri açık bir e, yani zaten Ukrayna'da yeniliyorlar ama e, hani oradan e, benim savaşım değil deyip sahiplenmiyor. Bir geri çekilme hali var zaten ama hani Venezuela'yı tehdit ediyor, Nijerya'yı tehdit ediyor Hristiyanlık yüzünden. Fakat sanki böyle askeri bir yenilgi apaçık bunu kabul edemezmiş gibi geliyor bana. Kendi planları açısından da çok kabul edilebilir değilmiş gibi geliyor. E, yani e, hı hı hı
Askeri açıdan görmüyor. Yani askeri olayları masraf açısından hesaplıyor.
hı hı hı
Bu böyle siyaset bilimci, uluslararası ilişkilerci falan değil.
hı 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 hı.
Bu businessman, iş adamı.
Hı. Evet, evet.
Diyor ki şimdi bu kadar mücadele edeceğiz, şu kadar asker göndereceğiz, şu kadar zaman orada kalacağız. İşte Vietnam Savaşı örneği var, bilmem ne örneği var, Afganistan örneği var. Şu kadar para harcadı, aptal Biden şöyle yaptı, böyle etti. Şimdi ben bunu dışarıdan tehdit edeyim, bunlar korkup bir şeyler yapacaklar.
Hı
Ekonomik açıdan da keserim, deniz yollarını tutarım. Bunlar yavaş bir değişim içine girerler. Şimdi Amerikalılar Kolombiya'da, yani Latin Amerikalılar Kolombiya'da toplanıyorlar iklim konusu için. Orada bir takım görüşmeler falan.
hı. Brezilya. Evet, Brezilya'da.
Ha, öbür taraftan Nijerya'da İşte Afrika içinde şudur olur, bu olabilir falan.
Belem'de. Ha. Hı hı.
Orada da binlerce dolar harcanması gerekiyor. Asker gönderecekler falan.
Hı hı.
Ve Amerikan halkı bu olayları sevmiyor.
Evet.
O yüzden e, Ukrayna Savaşı'nı durdurmaya çalışıyor. Fakat nedense ruhani durumu da zorluklar olan Avrupalılar savaşın devam etmesini istiyorlar.
<chuckles>
Çünkü Avrupa'nın durumunu da inceledik. Şöyle bir durum var. Nüfusları azalıyor.
Hı hı.
E, askeri açıdan yardım yapmak zorundalar. Cephane top bitiyor, devamlı para bilmem ne şu bu gönderiyorlar. Peşinden Trump'ın gümrük vergileri var. Gümrük vergilerini e, onları geliyorlar.
Ödemeleri lazım.
E, peşinden Trump, yani Amerika'nın sayesinde Orta Doğu'dan, Afrika'dan, her yerden, e, işte Ukrayna'dan göç alıyorlar.
Evet.
E, bu yapı içinde bu savaşı devam ettirip bir de Amerika'dan silah almak zorundalar.
Tabii.
Kendileri de üretmek zorundalar. Bu yapı devam edebilir mi? Yani ben yanılıyorum, spekülatif ama e, Avrupa'ya altı yedi sene veriyorum.
Evet.
Yani reaksiyonlar değişecek.
Ya.
Orada da e, Mamdani'nin tersine aşırı sağ gelişiyor. Aşırı sağ dedikleri insanlar da e, sosyal demokrat ve diğer yönetimlerin, liberal yönetimlere karşı ekonomik açıdan zorluk çeken, ızdırap çeken, fakirlik içinde kalan başka kültürlerin, özellikle Müslümanları sık sık gelerek orada, e, burada cami yok diyor.
Hı hı.
Mesela ne bileyim, Vatikan'ın biraz ilerisinde cami istiyor adam.
Hı hı.
Yani bütün bu reaksiyonlar karşısında orada da bir değişikliğe gidileceğini tahmin ediyorum. Yani bu savaş uzadıkça, Avrupa gittikçe aşağı doğru çekilecek.
Evet.
Fazladan Çin'i sıkıştırıyor. Çin'i sıkıştırdığı için Rusya ile Çin birbirine daha çok yapışıyor. Kore sistemin içine giriyor. İran'ı dışlıyorlar. Halbuki İran da sistemin içinde. E bu sırada Türk e, ülkelerine doğru yanaşmaya çalışıyorlar. Bu yapının uzun müddet devam etmesi pek mümkün değil.
Hı hı.
Aa, basın açısından çok önemli. Konuşacak konu çıkıyor. O değil dedi, bu böyle de, o da oradan geliyor.
Evet.
Arkadan dolaştı, önden aldı falan filan.
Evet.
Ama
Hocam. Evet. E, hocam son bir e, vaktim azalıyor da hemen bu Orta Asya zirvesiyle ilgili bir şey soracağım. Ben bir türlü çözemedim ve P R dışında bir mantıklı bir rasyonel e, e, yanıt da geliştiremedim. Yani Kazakistan İbrahim Anlaşmalarına şey, Orta Asya zirvesinde Trump ilan ediyor. Trump'a böyle hani e, dünyaya duyurabileceği bir şey vermek dışında ne anlamı olabilir? Kazakistan'ın zaten İsrail'le ilişkileri gayet iyi, petroldü bilmem neydi. E, yani bu, bunların anlamı nedir? Yani e, Orta Asya, e, Kazakistan, işte İbrahim Anlaşmaları bizde tartışılıyor Türkiye'de, o yüzden soruyorum son olarak size.
biz de kendi aramızda bunu e, tartıştık. Şuna karar verdik. Dedik ki e, Şii İslam'ı dışarıda bırakarak İran kökenli e, Türk ve Arap Müslümanlığını İsrail'in yanında toplayarak ona karşı olan, çünkü hep İran savaştı dikkat ederseniz çevresinde, Lübnan'da, diğer alanlarda, onu yalnız bırakıp böylece Müslümanlığın yanında İsrail'i bir çevre korumasına almak istiyor diye düşünüyoruz.
Hmm. Hmm. Hı. Hı hı.
Yani böyle bir analiz yaptık aramızda.
Anladım.
Öbür türlü Kazakistan'ın işte kıymetli madenlerine meraklı, onlar da paraya meraklı.
Hı hı. Tabii, tabii.
O yüzden böyle bir anlaşmaya giriyorlar.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ederim. Yani tabii Trump diyoruz, Amerika diyoruz ama dünyaya varıyoruz <laughs> konuşurken. Ucu bucağı hepsi birbiriyle bağlantılı elbette Trump'ın politikaları. Bakalım iki bin yirmi altıya bakacağız artık. Ne nasıl yıl sonuna doğru tekrar bir toparlama da yaparız. Çok teşekkür ediyorum değerlendirme için. Çok sağ olun.
Sağ olun.